Hepinize selamlar arkadaşlar, yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta bridge nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Bu videoya like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olursanız da yeni videolardan ve bildirimleri açarsanız arkadaşlar yeni videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdi öncelikle Creative'deyim arkadaşlar. Creative bir tane sunucudayım. Şimdi bakın bu arada biraz takılıyor kayıttan, o sorunu hala çözemedim. O B S'in bir sıkıntı var bilmiyorum ama arkadaşlar sorunun nasıl çözüldüğünü yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bugün arkadaşlar GodBridge'in yapımını sizlere gösteriyorum arkadaşlar. GodBridge'i nasıl yapabileceğinizi gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi çok basit aslında arkadaşlar. Yani direkt şöyle yapıyoruz. Şimdi bloğumuz böyle. Şimdi eğiliyoruz arkadaşlar. Sonra da F üç menüsünü açıyoruz bakın. Şu anda duruyorum bakın. Bloğun en ucuna geleceğiz bakın. Şöyle daha ilerleyemiyorum. Şimdi şöyle ayağa kalkacağız. Ve şunu şu çizgileri birleştirmeyi deneyeceğiz. Heh, tamam bu şekilde arkadaşlar bakın. Bekle birkaç yapayım. Bir dakika nasıl? Biraz zor arkadaşlar tam ayarlamak. Tam oldu arkadaşlar. Şimdi elimi şu an mouse'dan çektim arkadaşlar. Şu an ayarları falan görüyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Yönleri falan. Bakar arkadaşlar pozitif, bakın negatif x yönü falan. Bunları arkadaşlar bakın. Şimdi F üçe basıyorum. Kapadım arkadaşlar. Bu arada eğilince bu şekilde gelmesi gerekiyor. Şimdi buna arkadaşlar sadece sağ tıka basıp yani drag click yapıp geri geri gideceğim. Oy, yapamadım. Aa, kasıyor diye yapamıyorum arkadaşlar. Anladınız siz. Ben direkt böyle de yapamıyorum. Yapabiliyorum. Normal arkadaşlar bakın. Böyle yapılıyor ya. Şimdi kayıttayken benim Minecraft çok takılıyor. Bakın bu şekilde. Ben normalde biraz daha iyi yapabiliyorum bu arada vallahi arkadaşlar. Ama arkadaşlar kayıttayken nedense olmuyor. Demiyorum olmuyor arkadaşlar bakın. Çok az yapabiliyorum. Ama yine de siz bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Drag click bir dakika. Ee, şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar eğer bu arkadaşlar bu videodan sonra size bir sürprizim olacak arkadaşlar. Minecraft'ta F P S'inizi nasıl arttırabileceğinizle ilgili bir tane video çekeceğim arkadaşlar. O videoda izleyebilirsiniz koyduğum zaman arkadaşlar. Büyük ihtimalle hafta sonu koyarım ya da yarın. Bilmiyorum arkadaşlar ama hafta sonu kesinlikle koyarım. Onu yapacağım arkadaşlar. Bu arada mouse'unuza bak.
Fena oldu. Arkadaşlar o, o zaman bekleyin bir. Drag click nedir diye sor, soruyorsunuz. Belki bir tane shorts videosunda drag click gösteririm. Ama ben drag click yapmadan da bunu yapabiliyorum. Ama drag click'se biraz zor oluyor arkadaşlar. Ve şey oluyor. Biraz daha az oluyor. Ama drag click yaparsanız siz bayağı bir gidebilirsiniz. Ama maalesef benim mouse'um drag click desteklemiyor. O yüzden yapamıyorum. Ama size yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Benim mouse'umda da çok az, çok zor bir şekilde yapılıyor ama size göstereceğim. Sadece benim mouse'umda da geçerli olabilir bu arkadaşlar. Sizin mouse'unuzda geçerli olmayabilir. Çünkü benim mouse'um farklı. Bu arada arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Hemen arkadaşlar so arkadaşlar artık ben bakın şu Kemoş Network yapılıyor ya. Bu yapılana kadar arkadaşlar yeni bir sunucuda oynamaya karar verdim. Son Kral'da arkadaşlar. Bunu nasıl oynayacağınızı şimdi size gösteriyorum arkadaşlar. Öncelikle sunucu ekleye tıklıyorsunuz. Ve I P kısmına m c nokta sonkral nokta net yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ha pardon, nokta net değil, yanlış arkadaşlar. Durun düzeltiyorum. Nokta com arkadaşlar. Sunucu adına da Son Kral çizgi Kemoş T V yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu önemli. Buradan sunucu kaynak paketlerini açık yapabilirsiniz. Ben soruda kalacağım zaten, bu sunucu kaynak paketi yok. Sonra bittiye tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi geldi arkadaşlar. Ben ne olduğu için şunu siliyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi nasıl kayıt olacağınızı size göstereceğim. Şimdi normalde ben kayıt olduğum için arkadaşlar, ben de öyle bir seçenek yok. Biraz kasıyor bu arada kayıttayım diye ya. Biraz değil, hatta bayağı kasıyor. Şimdi arkadaşlar chat'e gidiyoruz. Chat'te slash arkadaşlar siz de bu arada ilk girdiğinizde sunucuya size bir yer açacağız, onu yazacaksınız arkadaşlar. Slash register ve istediğiniz bir şifre yazıyorsunuz arkadaşlar. Değil. Bir şifre, istediğiniz yani şifreyi siz seçiyorsunuz. Şifreyi kim, kimse seçmiyor arkadaşlar. Sunucunun bir şifresi yok. İstediğiniz bir şifreyi istediğin yazdım bu arada. İstediğin şifre. Ha arkadaşlar, bu arada istediğim bir şifre şifre değil arkadaşlar. Sunucu şifresi yok. Şifreyi kendiniz oluşturuyorsunuz.
Bakın bunu yazıyoruz. Ben normalde kırmızı diyor ya arkadaşlar. Çünkü ben, ben sunucuya kayıt oldum. Ondan böyle diyor arkadaşlar bakın. O yüzden bakın bilinmeyen bir komut girdiniz diyor. Ama siz de böyle gireceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kayıt olduktan sonra mesela sunucudan çıktınız. Tuvalete falan gittiniz işte. Ya da başka dışarı markete falan gittiniz. Geri sunucuya girdiniz. Ve sizden bir, bir şey komutu istiyor. Orada arkadaşlar slash şunu yazın arkadaşlar. Slash login ve kendi şifrenizi, belirlediğiniz şifrenizi yazın. Arkadaşlar bu arada şifre, şifrenizi az önce söylediğim şu komutta belirliyorsunuz. Yani bir kere register giriyorsunuz, ondan sonra login giriyorsunuz arkadaşlar. Ve siz oynasınız. Burada arkadaşlar pratik P V P'ye giriyoruz. Ve benimle birlikte arkadaşlar buradan kristal P V P V S atabilirsiniz. Burada kendi P V P'lerimi geliştiriyorum ben. Siz de benimle P V P atabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bir dakika. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Eğer daha fazla bir video istiyorsanız zaten kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve video like atmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.